Selam arkadaşlar, ben Arda Aktay. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla birlikte karşınızdayım. Bugün rank maçımla birlikte karşınızdayım. Şimdi Severnik'e doğru gideceğiz. O zaman arkadaşlar Severnik'te sizlerle olalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldim Severnik'e de ee, ilk önce şöyle söyleyeyim, ben tekli kasmaya başladım arkadaşlar. Tekli daha iyi kasıyorum. Yani kafam daha rahat oluyor, hem de bot daha çok alabiliyorum yani. Ee, öyle daha çok iyi oluyor. Hem de gerçek adamlarla bir versus birde dediğim gibi daha iyi oynayabiliyorum. Mesela pompalı çaktım mı direkt ölüyor veya bomba attım mı direkt ölüyor. Ben bayılmıyor. Diyelim bayıldı mı? Yani dörtlü de diyelim kasıyorsunuz veya ikili de kasıyorsunuz. Ama adam bayıldı ve o adamı bitirmek için de daha uğraşıyorsunuz. Ama diyelim ki pompalı çaktınız. O adam direkt ölüyor. Yani bitirme derdinle hiç falan uğraşmıyorsunuz. Bayağı iyi oluyor. Zaten adamın adamlar da geldi arkadaşlar şu an buraya da. Ee, ya şu tarafta bir adam olması lazım ya da şu tarafta bir adam olması lazım. Bakacağız bakalım neredeler adamlar ama. Bak. Dediğim gibi yani arkadaşlar çok da şey yapmanıza gerek yok. Ben mesela gördünüz mü yani e, kendinizi çok e, kasmanıza gerek yok. Zaten e, adamların yani büyük ihtimalle nerede olacağını bildiğiniz için dediğim gibi rahat oynayabiliyorsunuz. Size de teklide kasmanızı tercih ederim. Birleşimimiz geldi ama bot atması lazım ya. Şu an ben asa kastım için ya bu sezon Fatih kasamam arkadaşlar yani e, as olacağım. Çünkü as hiç olmamıştım, açıkça konuşayım. As olmayı planlıyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Şu alt taraftan da kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. O zaman burada biraz daha loot yapalım, sizlerle olalım. Evet arkadaşlar, şu an e, geldim de Severnik'ten bir adam çıktı. Sonra iki bot çıktı arkadaşlar. İki botu da aldım. E, şu an üç leşimiz var. üç leş iyi ya şu an. E, biraz da burada pusacağım işte. Yani pusacağım, yatacağım. Yani bakalım, sonra sizlerle olalım. Evet arkadaşlar, bu arada e, eğer siz de teklide kası, kasmak isterseniz, eğer teklide B Ş N veya Ü Ş N yani üçüncü ses ikisinden biri, hangisini kasarsınız kasın arkadaşlar. İlk onda bitirmeniz lazım kendinize, çünkü ilk onda bitirirseniz bir de eğer zaten oyun size her türlü bot veya e, leş alırsınız büyük ihtimalle, adam falan öldürürsünüz.
Diyelim ki adam öldürdünüz. iki bot da çıktı. dört leş eder zaten. E, dört leş bence çok iyi arkadaşlar. Size gider oradan artı otuz falan verir. Ee, tabii ki de birinciyle oynayabiliyorsanız birinciyle oynayın. Hiçbir zaman pes etmeyin. Bazı arkadaşlarımız var işte. Ee, onlar kötü kalpli olanlar. Yani ben onları takmıyorum. Onlar ne derse desin. Onlar kıskananlar kanka ya. Seni çekemeyenler onlar. Yani o yüzden e, kendi kafana göre yani e, şey yapma, üzülme, anladın mı? Bırak ne derseler desinler. Umrunda olmasın. Senin bir hedefin varsa bırak o hedefine koş yani. Gidip de kimsenin lafına bakma. Tamam? Evet arkadaşlar, alanda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an geldim, alanda girdim. Ee, bakalım alanı nereye verecek. Pochinki tarafındayım. Pochinki'ye yakınım yani, buraya da adam yakın olabilir. Bakalım olduğum evlerde pusacağım bakalım. Ee, üç leşim var şu an, iyi yani. Şey oynamaya çalışacağım ya. Win oynamaya çalışacağım bakalım. As olalım bu sezon. Gelecek sezonda Fatih'e kasarız ya. O da bakalım İnşallah nasip ederse Allah oluruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoma da like atmayı unutmayın. Ve son olarak da tüm bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Beni iyi kalpli insanlar takip etsin. Kötü kalpli insanları takip etmesin. İşte salak salak gerizekalı gerizekalı laf edenler kişiler asla ve asla dediğim gibi takip etmesin. Şimdi alanı Gatka tarafına verdi. O zaman arkadaşlar alanda adamlar olunca sizlerle görüşelim. Evet arkadaşlar, buraya bir geldim, adam var. Ve aldım. Yemin ederim korktum arkadaşlar. Yani e, zaten gördüğünüz gibi kurgu değil. Bak şimdi şu kapıdan girdim, tamam mı? Şuradan merdivenden çıktım. Adam burada böyle durmuş, böyle kapıya bakıyor. Korktum, neyle e, şaşırdım yani. Ne olduğunu şaşırdım abi. <laughs> Altıma da fena var ya, sıçtım ya, korktum ama böyle bir korkma yok ya. Neyse güzel güzel bakalım. Of, M K mı? Aga M K'la oynanır ya. Scar'ı bıraktım valla. Scar'la pek oynamak istemiyorum şu an. Zaten bana göre güçsüz bir silah ya Scar. Yani boncuk atıyor abi. Ama M K öyle değil ya. M K'nın bir yeri farklı yani abi. Zaten M K'yı çok severim arkadaşlar. Ee, bakalım. üç tane bomba var. Ee, şuradan bir tane kit atacağım ya. Ama atmamıza da gerek yokmuş. Neyse al kiti. Enerjimizi full tutalım. Tamam, adamımızın loot'u bayağı iyiymiş ya.
Tamam bakalım. Yani dediğim gibi orada durmayın hiçbir zaman arkadaşlar. Burada gelin, burada durun. Bu kenar daha güzel çünkü adam konsaret oraya odaklandığı için bu adam e, adam A F K mıydı bilmiyorum ama adam büyük ihtimal A F K'dı. Beni görmedi zaten. Bakalım böyle iyi ya. Dört leşimiz oldu zaten. Bir de win alırsak bayağı iyi olur. Yani böyle rank kasmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kimsenin ağzına bakmayın. Ee, yani kötü konuşanların bile. Onlar boş yapan insanlar. Ee, yani atıp tutup insanlar. O yüzden arkadaşlar kendinizin eğer bir yere, tamam mı, geleceğiniz varsa oraya ne, mesela nereye hedef aldınız oraya gidin. Nerede ne istiyorsanız onu yapın. Kimsenin şeyine bakmayın. Yani anladınız mı arkadaşlar? İyi bakalım. Şimdi bekleyelim ya. Adam falan gelir büyük ihtimalle. Videoyu kaydını durdurmayacağım. Kesirim olması bazı yerleri. Bakalım. Şu köşeyi de. Bakalım. Evet arkadaşlar adam geldi. Lan! Nasıl ölmedi o? Öldük. Yapacak bir şey yok bakalım. Yani orada adamı sıktım ama nasıl ölmedi ya? Evet arkadaşlar. O el nasip değilmiş. Bakalım başka bir elde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.